Burası Güllük Camimiz. Camimize buradan bir kablo gidiyor. Aydınlatma kablosu. Buradan böyle gidiyor. Kablo gidiyor. Hala gidiyor. Kablo buradan gidiyor. Buradan yerden şuraya camimizin aydınlatma elektrik kablosu. Bakınız şuradan geliyor, gösteriyorum. Bakınız şu kabloya bakar mısınız? Şu kablo, bakınız kabloyu kesmişler. Bir ucu da burada, bir ucu burada ve bunu buradan söküp şunun içine gömmüşler. Güya biz de Müslüman bir ülkeyiz. Buradan iki kablo geliyor. Bunu caminin ezan kablosu olarak kesmişler tahminimce. Evet, şu anda ustamda yapıyoruz. Şimdi burası elektrik. Elektrik açıkken bunu kesseydi ne olurdu? Yazıklar olsun. Güya Müslüman bir ülkeyiz. Ve caminin aydınlatma elektrik kablosu birileri tarafından kesilip buraya atılmış. Yazıklar olsun. Burası Antalya Muratpaşa Güllük Camii.